Bu o kız. Tutuklayın memur bey.
Hangi suçla onu tutukladığınızı sorabilir miyim?
Aleyhinde evrakta sahtecilikten şikayette bulunulmuş.
Derler ki yalancının mumu yatsıya kadar yanar Dilşat. Gerçek er ya da geç ortaya çıkar. Sahte belgelerle beni kendi evimden çıkarmaya çalışmıştı.
Bayan Zoya Faruki, bu evrağı Asaf Ahmet Han'ın Gafur Ahmet Sıddıki'nin işi ve evi üzerinde yasal hakları olduğunu kanıtlamak için kullandığınız doğru mu?
Bu belgeler üzerinde yasal bir işlem yapmaları en az 2 günlerini alır. O zamana kadar asıl belgeleri bulun. Ve belgelerin sahte olduğunu öğrendiğinizde onlara gerçek belgeleri gösterin.
Asıl belgeler varsa, öyleyse neden sahte belgeleri gösterdin? Onları vermen gerekirdi değil mi? Öyle yapmalıydın, öyle değil mi?
Bu şartlar altında sizi tutuklamak zorundayız Bayan Faruki. Hemen tutuklayın.
Ama...
Memur bey, yalan söylediğimi kabul ediyorum. Evrakta sahtecilik yaptım ama ben sahtekar değilim. İnanın bana. Asıl belgeler var.
Şimdi ne oyun oynuyorsun ha? Söylesene. Memur bey, siz onu dinlemeyin.
Götürün.
Aa, bir yanlış anlaşılma var. Zoya öyle bir kız değildir.
Allah'a şükür ki sadece tutuklanıyor. Hukuki açıdan konuşuyorum, bu kız asılmalı. Memur bey, bu kız masum kızımı da daha önce zehirlemişti biliyor musunuz? Öldürmeye kalktı.
Zoya böyle bir şey yapmadı.
Aman aman ne güzel. Senden başka kim onu savunacaktı ki? İkisi de sahtekar bunların.
Sözlerine dikkat et Raziye.
Yenge, hala eski gelinini savunmaya çalışıyorsun. Şirin için hiç endişelendin mi? Bir kere de onu düşünsen.
Konuyu değiştirme. Şu anda Zoya'nın hayatı söz konusu.
Polis o konuyu biraz önce halletti.
Zoya doğru söylüyor. Belgeleri Raşit hazırladı.
Öyle mi? Bunu nereden biliyorsun? Şirin kesinlikle haklıydı. Sen oğlunun terk edilmiş karısının yanındasın. Yasal karısının değil.
Ben sadece gerçeğin tarafındayım. Gerçek şu ki Zoya ile Dilşat doğru söylüyor.
Memur bey, onu dinlemeyin. Bunların hepsi yalancı. Hepsi evimizi ve işimizi almak istiyor. Söyledikleri hiçbir şeye inanmayın. Onu hemen götürün buradan. Hemen bir an önce götürün.
Biraz utan Raziye. Siz Sıddıki Bey, her zaman onu destekliyorsunuz.
Suçlamalar yanlış olsaydı asla onların seviyesine inemezdim Dilşat. Zoya belgelerin sahte olduğunu kabul etti. Ona sor bakalım sahte mi değil mi?
Ama gerçek belgeler var.
Eğer varsa gösterin. Bunu binlerce kez duydum.
Bakın, yemin ederim gerçek belgeler mevcut. Ama şu anda bizde değil. Size o belgeleri göstereceğiz. Lütfen bize biraz daha zaman verin, lütfen.
Beni dinleyin. Sahtekarlar cezasını buldu işte. Görüyorsun. Memur bey, hemen götürün onu. Hadi götürün hemen.
Götürün şu kızı.
Götürün.
Memur bey dinleyin lütfen teyze.
Aman Allah'ım. Şimdi ne yapacağım? Asaf'ı aramam gerekiyor. O yardım eder.
Ah, bekleyin. Vekaletname. Raşit Han. Ah, olamaz. Aman Allah'ım. Bu belgeler gerçek. Yenge, teyze! Teyze çabuk gel. Bak asıl belgeleri buldum. Bu belgelerde bir sorun yok teyze. Şuna bak teyze.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.